Bugün e, bhop Pro oynayacağız. Şöyle hemen girelim oyunumuza. Ka. Merhaba. Tamam, şimdi ne oynayacağız? Parkur oynayalım. İlk defa indirdim bu arada. Evet ki. Evet. Sonra tamam. Evet. <laughs> İlk defa oynadığım için. Evet, yapıyoruz şimdi. Ah be. Bu arada oyun çok kasıyor, biliyor musunuz? Hayır. Oo, hayır ya. Düştüm ya. Ee, bunu yaptık. Ekran nereye? Karakter de oraya. Uf, çok zor. Yes, bunu yaptım. Nasıl yapılıyormuş? Oh, düşüyordum lan. Ah, şimdi ben o kırmızı yeri bir daha mı yapacağım? Abi gerçekten bu çok kötü oyun. Abi bir dakika lan.
Delireceğim ya. Telefonu kıracağım. Oo, düş. Ya hay benim şom ağzıma sıçayım. Tövbe estağfurullah. Şu an oyunu nasıl oynadığımı göremezsiniz yani, çok zor. Ve yes. Aa, dümdüz gitmem lazım. Hayır hayır. Ya şu zıplamayı kapat. Hayır, hızlı gitme. Ya tam zamanında olmuyor ki. Bir daha yapalım. Reklam çıktı şimdi de. Evet, reklamı kapattım geldim. Aa, yeter artık ya. Hasbinallah, yemin ederim kıracağım şu telefonu ya. Bak <laughs> telefonun ismini unuttum resmen. Aa, olmuyor abi ya. Şuraya geçemiyorum. Yes. Dur, hayır. Oh. Yavaş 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 yavaş. Oh yes be. Lan mı? Abi dur. Ne yapıyorum ben ya? Ya of, kırmızı yere geri mi gideceğim? Cık, yine reklam çıktı. Evet, reklamı kapatıp geri geldim. Ya ama böyle oyun olmaz olsun ya. Oraya gidene kadar hızlanacağım böyle. Ya Emirhan Kore. <laughs> Hop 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 hop.
Vay anasını çık. Parkuru sevmedim. Speedrun neymiş? Bakalım bir tane speedrun. Speedrun Minecraft bizim işimiz. Ne? Bu benim işim ya. Allah Allah. Ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çocuk. Ya of. Hep. Oh, hayır ya ama. Ne var lan? Ya abi o zaman zıplamam lazım ya. Ama zıplayan, hay sıçacağım reklamınıza, tövbe estağfurullah. Geldim sonunda. Reklam bitmiyor çünkü. Yes, sonunda yapamadım, yaptım. Hop. Ve bitti. Çok lan. Ben neden buraya geldim? Ne bileyim ki ben. Kralız oğlum ya. <laughs> Ne? Kimsin oğlum sen? Hayır hayır. Kral benim, hayır. Hop, sırası. Abi olamaz, ben tun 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 sahur. Ya o. Geri geldim.
Çok zor oyun, çok zor. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Ananı avradını senin ben. Şöyle dön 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 dön. Hop hop hop. Bunda da düşersem yani. Şöyle dön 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 dön. Hop. Hoppa. Hay anana, alamadım ha. Neyse. Lan. Ha. Ki yeni kral benim. Ya şerefsiz ha. Hop. Yani bunda da düşersem ben tam. Şöyle hızlan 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 hızlan. Hop. Aa! Olmuyor abi. <laughs> Ya oha lan, o ne? Hileci. Küfür edecektim. Hayır. Olamaz. Ya reklam çıktı. Reklamı kapattım. Ya şu görüntüyü kapat. Heh, böyle daha iyi bence. Hop. Hop hop. Şöyle yaptık. Dön dön. Hız al hız hız. Hop. Hız al hız al. Hop. Hop. Hayır, buna yetişemedik. Tamam, buna yetişelim bari abi. Tamam, buna yetişelim bari. Hay anasını. Buna yetiş. E bu ne? Ananın. Siz geçin geçin. Yedi. Hoppa. Ya. Hadi alalım onu. Hadi be. Şuna bak. Bunu alalım o zaman. Hayır. Geri geri. Hay senin ben tam. Çok sinirlendim. Bayağı. Şunu bitireceğim yemin ederim. Bir kere daha kral olayım sonra kapatacağım. on dört dakika geçecek çünkü. Hop. Aynen kardeşim. Hadi bay bay arkadaşlar. Seviyorsanız bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Hamza tek kaçar.